OSMANLI'DA ASKERLİKTEN MUAF OLANLAR, medrese alim ve öğrencileri, bugün ülkenin kaymağını yiyen aynı zamanda şeriat isteyerek Cumhuriyet'in temeline dinamit koyan tarikat şeyhlerinin dedeleri askerlikten muaftı. Bu sebeple tarikat üyeleri Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda yoklardı. Osmanlı ailesi erkekleri askere alınmazdı. Hicaz'da doğanlar da askerlikten muaftı. Arap Bedevileri, Girit ahalisi ve Arnavutlar, Suriye'nin bir kısmı, Doğu Anadolu'nun bazı vilayetleri bir kısmı askerlikten muaftı. Medrese ilimleri ve öğrencileri de askerlikten muaftı. Osmanlı'da kadılar, müderrisler, imamlar, müezzinler, tekke şeyhleri, muayyen derslerini vermek şartıyla medrese talebesi, Kâbe-i Muazzama, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa hademesi, peygamber kabirlerinin türbedarları ve hademesi askerlikten muaftı. Müslüman olmayanlardan asker alınmazdı. Bosna Hersek, Arnavutluk, Doğu Anadolu, Dersim ve Havalisi, Doğu Karadeniz sahilleri, Arabistan Yarımadası memleketleri ve Trablusgarp gibi Müslüman bölge halkından asker alınamıyordu. Doğu Anadolu'da Gavurdağ, Akçadağ ve Dersim bölgeleri, Halep ve Güney Anadolu'nun bazı bölgeleri askere alınma çabalarına karşılık devamlı isyan halindeydi. İstanbul halkı askerlikte muaftı. Başka yerde otursa bile İstanbul'da doğmuş olanlar askerlikten muaftı. Ülkenin birçok yöresinde nüfusa kayıtlı olmayan aşiretler ve özellikle de Irak topraklarında nüfusa kayıtlı olmayan aşiretlerin çoğu askere gitmiyordu. Osmanlı'da bedelli askerlik sadece Müslüman olmayanlar için değil, Müslüman olanlar için de geçerliydi. 1846'da zengin Müslüman ya yerine birini buluyor ya da 50 altın vererek muaf oluyordu. Eğer yine kura yani çağrılma olursa, en yakın istediği askeri birlikte 5 ay eğitim görmek şartıyla 50 altın yine vererek muaf oluyordu. Gayrimüslimler 65 altın verip Müslümanlar gibi 5 yıl değil de 60 yıl askerlikten muaf oluyordu. Devlet memurları da askerlik hizmetinden muaftı. Bir ailenin tek oğlu askerlikten muaftı. Yetim bir kızla evlenen askerlikten muaftı. Sonradan Müslüman olanlar askerlikten muaftı. 5 seneden çok pranga cezası alan cinayet suçluları askerlikte muaftı. 70 yaşını geçen veya sakat birinin başka kimsesi yoksa askerlik çağına gelmiş ve işe yarar tek oğlu askere alınmayıp tecil edilirdi. Yerine bir başkasını göndermek, bedeldi şahsi veya askeriyeye iki hayvan beslemeyi taahhüt etmekle de askerlik mükellefiyeti yerine getirilmiş sayılırdı. Askere kendi atıyla gelenlerin askerlik hizmetleri 4 yıldan 2 yıla düşürülüyordu. 1909 yılında rediflik kaldırıldı, Müslüman gayrimüslim herkes için mecburi askerlik getirildi. Askerlik müddeti 3, Bahriye'de 5 sene oldu. Liseden yukarı tahsili bulunanlar ihtiyat zibiti, yedek subay edildi.